Termal macunlar işlemcinizle soğutucunuz arasındaki ısı iletimini iyileştirmeye yardımcı olurlar. Bu işlemcinizin daha soğuk çalışmasını ve daha uzun ömürlü olmasını sağlar. Ben de bu videoda sizlere tercih edebileceğiniz kaliteli termal macunu önerilerinden bahsedeceğim. Termal macun seçimi yapmayı bilmiyorsanız önermiş olduğum termal macunlardan birini seçerek işlemcinizin sıcaklığını düşürebilir ve performansını arttırabilirsiniz. Şimdi sizlere işlemciniz için tercih edebileceğiniz kaliteli ve ısı iletimi güzel termal macun önerilerinden bahsedeceğim. Ancak videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, bu tarz videoların devamı için de kanala abone olmayı unutmayın. Hazırsanız ilk önerimizle başlayalım. İlk önerim sizlere Arctic M X dört. Piyasadaki en iyi fiyat performans termal macunlarından bir tanesidir. Isı iletim değeri sekiz nokta beş. Bu bizler için gayet yeterli ve güzel bir değer. İşlemci yongaların üzeri mikroskobik oyuklara pürüzlü bir yüzeye sahiptir. Bu durum ısının C P U veya G P U'dan en hızlı kayıpsız bir şekilde dağıtılmasını garanti eder ve son derece yüksek termal iletkenlik sağlamasına yol açar. İçerisinde hiçbir şekilde metal içermez. Elektriksel olarak yalıtkandır. Kısa devre riskini ortadan kaldırır ve sekiz yıla kadar da dayanıklıdır. Ancak açık konuşmak gerekirse ben hiçbir termal macunun bu kadar uzun süre performanslı bir şekilde ısı iletimi sağlayacağını düşünmüyorum. Zaten işlemcinizin performanslı ve uzun ömürlü olması için maksimum iki yılda bir termal macununuzu değiştirmenizi öneriyorum. Diğer bir termal macun önerim ise MasterGel Pro. Piyasada bulacağınız en iyi, en kaliteli termal macunlardan bir tanesidir. Bu termal macunun tasarımı diğerlerinden biraz farklı. Uygulama şırıngasının yüzeyi diğerleri gibi yuvarlak değil, gördüğünüz gibi düz bir yüzeye sahip. Bu termal macunun ısı iletkenlik değeri ise sekiz. Bu termal macunu C P U veya G P U'nuzda çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Eski termal macun kalıntılarını temizlemek için içerisinde temizleme mendili mevcut. Ben bu macunu hem işlemcimde hem de ekran kartımda kullandım. Gerçekten benim en çok hoşuma giden macunlardan bir tanesidir. Yani hem işlemcimi hem ekran kartımı oldukça güzel bir şekilde soğutulmasına yardımcı oluyor. Bu sebepten dolayı ben size bunu tavsiye ediyorum. Diğer bir termal macun önerimse Thermal Grizzly Kryonaut. Bu termal macun özellikle aşırı zorlu uygulamalar için ve yüksek ısı iletkenliği beklentileri için oluşturulmuştur. Kryonaut ayrıca endüstriyel ortamdaki kritik soğutma sistemleri için en iyi ürünlerden bir tanesi. Overclock yapmak isteyenler için özel olarak tasarlandı. Eğer overclock yapmayı düşünüyorsanız bu termal macun tam size göre. Kryonaut seksen dereceye kadar sıcaklıklarda kurutma işlemini engelleyen özel bir yapıya sahiptir. Isı iletkenlik değeri on iki buçuk, yoğunluğu ise üç nokta yedi. Bu termal macunu yine hem işlemciniz için hem ekran kartınız için kullanabilirsiniz. Mükemmel iletkenlik ve uzun süreli dayanıklılık isteyenler bu macunu tercih edebilirler.
Diğer bir termal macun önerim ise Gelid G C Extreme. Yüksek ısı iletkenliği ve yoğunluğa sahip harika bir ürün. Bu termal macunun içerisinde uygulama spatulası da mevcut. Isı iletkenlik değeri sekiz buçuk ve yoğunluğu ise üç nokta yedi. Diğer bir termal macun önerim ise Thermaltake'in T G otuz modeli. Bu termal macun sıcaklıkların etkin bir şekilde düşürülmesi için tasarlanmış birinci sınıf kalitede bir termal macundur. Bu termal macun elmas partiküllü bir yapıya sahip. Macunu uygulamanıza yardımcı olmak için petek şablon, spatula ve eski macunu temizlemek için içerisinde mendili mevcut. Bu termal macun da uzun ömürlü bir kullanıma sahip ve kolay kolay kuruma yapmaz. İçerisinde metal bileşenler olmadığından dolayı elektriksel değildir ve iletim yapmaz. Bu videomda da sizlere tercih edebileceğiniz kaliteli termal macun önerilerinden bahsettim. İşlemcinizin sağlığı ve performansı için her daim ısı iletim değeri yüksek ve kaliteli termal macunlar tercih etmeye özen gösterin. Kafanıza takılan soru ve sorunlar varsa yorumlar bölümünden bana iletebilirsiniz. Video umarım işinize yaramıştır. İşinize yaradıysa beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı ve bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.